Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Far Cry Primal oynayacağız. Yeni de arkadaşlar girelim oynama oyunumuza, oynama diyorum ya. Biraz bekleyin arkadaşlar, açılması uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi çok rahat oynanıyor arkadaşlar bu oyun. Bireylerin sadece küçük bir yüzdesi falan filan. Ben de videoya geçmeden önce kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Kesin ee, şeye kasıyor biraz ama oynanabiliyor. Ee, şöyle kesin oyunun sesini açmayacağım çünkü benim sesim de bastırdığı için şey oluyor. Niye kasıyor? Ee, derin yaralar. Burayı geçemiyor muyuz? Geçtik. Bence gezegenleri ağaçlara malzeme çantaları asmış. Onları vurarak yiyecek ve üretim kaynaklarını elde edin falan demiş. Arkaya katleden sayılar kafasındaki çığlıkları tutmak için bütün öldürdüm kulaklarını falan filan kesiyormuş. Yalnız çok kasıyor ya. Ama kusura bakmayın arkadaşlar. Benim şeyim değil, bilgisayarla alakalı bir durum. Şöyle gezelim. Bu arada bir videonun şerefine bir like atın, bir abone olun ya. Bir like, bir yorum, bir de abone ya. Bu kadar ya ya. Çok bir şey istemiyorum sizden yani. Dur. Kontrol işini açsana. Evet, yıkarım ulan. Dur şunu. Anam anam anam. Dur. Bir düşüyordum ya. I don't think. Dur ok. Okla gezek ya. Hı, hı. Var mı lan bir şey? Allah Allah. O ne lan? Bir dakika. Anda. Ay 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 ay. Düştüm. Aa, keçi var. Arkadaşlar avlayayım mı sizce? Dur. Yapacağım. Aa, değdi mi lan? Değdi. Yo. Değdi değdi. Kan var. Değdi ya, dur. Dur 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 dur. Bu aa, öldü. Bu ne bana? Pardon arkadaşlar. Ee, bir tane et. Kratwing. Hmm. Kamış lazımmış yeteneklerde. Hayatta kalma yetenekleri.
Ne diyor? İlkel ateş öğrenilmiş. Ekstra sağlık veriyormuş bunu açtığın zaman. Bir sağlık barı eklensin, en fazla altı bar olur. Hmm, olan vereceğim. Nüfus iki. Kabile topladı. Bunu aldık değil mi? Almışız. Kemik geldi. Eti suyu geldi bunun. Dur bakayım. Başka? Conservation aç. Ha, kamış lazım değil mi? Dur. Ee, mızrak için galiba. Kamış aldık. Dur bakayım tamamlanmış mı? Aynen bak. Bir tane mızrak. Onu aldık. Ha. Dur lan. Şunu al işte. Ha. <laughs> Wait. Wait, do, wait, do, wait, do, wait, do, wait. Pardon, biraz saçmalamış olabilirim. Evet. Aa, keçi. Vuruyorum. Keçi mi geyik mi kaçtı zaten. Allah'ım yarabbim ya. Hoppa. Lan suya girdim. Grafikler nasıl arkadaşlar, yorumlara yazın. Kötüyse grafikleri düşüreyim. Kötü değilse de böyle oynayın diyeyim. Dur bakayım başka ne var? Bu kadar mı lan? Şey. Ona. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika dur. Bir şey var orada ya. İyi işte. Lay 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 lay. Bu ne? Bir şey vardı ya. Şunları da alalım. Bu ne? Çakmak taşı falan. Allah, aa şelale. Değil mi şelale bu ya? Yorumlara yazın. Neyse bu. Aynen bak şelale. Oo, suyun altı da böyle. Vay Allah. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim mi yavaştan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Oyundan çıkalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.